Merhabalar dostlar. Bugün sizlere YouTube için Instagram'da nasıl abone kasarsınız onu göstereceğim. Bu şekilde İNSTAGRAM üzerinde YouTube aboneliğinizi arttırabilirsiniz. Hemen arama kısmına giriyoruz. Ben zaten arama kısmına yazdım. YouTube abone kasma ve destekleşme. Sitemiz açılsın. Gördüğünüz gibi burada birçok kanal paylaşımları yapılmış. Bu şekilde gördüğünüz gibi herkes burada birbirine destek oluyor. Herkes birbirinin kanalına abone oluyor. Gördüğünüz gibi yorumlara giriyoruz. Linkini bırakanlar var. O linklere girip birbirlerine abone oluyorlar. Ve bu şekilde siz de bir ayda, ben kullanmıyorum. Ama sizi tavsiye ederim. Siz bir ayda böyle 1000 aboneye kadar ulaşabilirsiniz. Çok çok 2 ayda 1000 abone çok rahat şekilde olacaksınız. 1000 abone zaten az bir abone sayısı değil. Ya da zaten siz bunlara özelini attığınız zaman, zaten siz kanalınıza attığınız zaman onlar da sizin kendi sayfanızda sizin kanalınızın linkini, ondan sonra fotoğrafını, ekran görüntüsünü paylaşıyorlar. Bu şekilde sizin kanalınıza girip abone oluyorlar. İnsanlar da bu şekilde abone kasabilirsiniz YouTube için. Video faydalı olduysa like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki video görüşmek üzere.